Dostlar, hepinize merhabalar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapacağız bakalım? Ne yapacağız? Yine boş yapacağız. Bugün tıp tarihinde gelmiş geçmiş atılan en komik tıp tweetlerini okuyacağız. Doktor hasta diyalogları olacak. Artı tıpla ilgili geyikler olacak. Bununla <laughs> ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa, videoyu merak ediyorsanız birazdan videoya geçeceğiz. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Dedik bu kanal farklı bir kanal olacak. Sadece sağlık içerikli bir kanal olmayacak. Ülkemizde yaşayan yabancı konuklarımızı almaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ve sonrasında Covid süreci, tabii bu sürecin artık çok uzun da sürmeyeceğini düşünüyorum. Artık gezgin Alican'ı göreceksiniz. Gezi vlogları gelecek. Yakın zamanda yurt dışı planlarım var. Ama biraz Covid'in baskılanması lazım. Yaklaşık Mart, Nisan gibi umarım tekrardan yollarda oluruz da artık kendimize geliriz diyelim. Çünkü sıkıldım artık evde oturmaktan. İlk kez herhalde bu kadar uzun süre yurt dışına çıkmadan durdum diyebilirim. Bu benim için de bir başarı aslında. Hadi o zaman en komik tıp tweetlerini okuyalım arkadaşlar. Bu telefon da ta Güney Amerika maceramdan kalma. Kırık zaten. Kırık bir telefon. Videoları telefonun ön kamerasıyla çektiğim için, üşendiğim için bu kırık telefonu da şeyden çıkardım adeta. Yani aradım aradım, en sonunda buldum. Güney Amerika görmüş telefon. 40 tane ülke falan gördü. Bu telefonu ne atarım ne satarım, bu telefon benim için çok değerli. İlk tweetimiz gelmiş. Bir doktor arkadaş atmış galiba. Doktor oldum. Annem hala boğazım ağrıyınca ne yapmam gerektiğini söylüyor. Benim fikirlerimin zerre önemi yok. Niye okuttun o zaman, topçu olacaktım. Bununla ben de çok karşılaşıyorum. Anneme babama selam olsun. Hala o küçük oğullarının olduğunu düşünüyorlar ama ya yaklaşık bir iki yıl falan, 2,5 yıl acil tecrübem var. 1,5-2 yılda aile hekimliği tecrübem var. Artık herhalde az çok bir şeyler biliyoruz diye düşünüyorum ama yine de ıhlamur büyüktür Doktor Alican. Artı ballı zerdeçal, zerdeçal mı oluyordu öksürüğe gelen falan. O. İkinci sırada hastayı aradım, 3 gibi gelebilir misiniz diyorum. Eşine seslenip Kadriye ben 3 gibi müsait miyim diyor amca. Sen nasıl bir kralsın <laughs> işte. Aradığımız amca figürü bu. Kral yargıda atmış resmen. Ben acaba müsait miyim? Hani siz müsaitsiniz ama Bu arada görüntüde biraz kalitede artma olabilir. Paraya kıydım. İlk ekipmanımı aldım. Bir ring light aldım. Ya çünkü artık yani kitapların üzerine koyuyorum. Tripod yok. Aniden videoda telefon düşüyor <laughs> falan, çok komik şeyler. Dedim ki bari bizi izliyorlar. Seyircilerimize bir kaliteli içerik sunalım yani. Dün de telefonun ön kamerasını silmeyi unutmuşum. Rus arkadaşla videoda. Video bulanık çıkmış ya. Üşengeçliğime verin artık. Niye öyle kirlendi bilmiyorum. Kar yağıyordu, dışarı çıktım geldim falan. Neyse. Az önce bir hasta geldi. Ne şikayetiniz var dedim. Hastayım, şikayetim bu dedi. Net insanları severim. Keşke herkes bu kadar net olsa. Bununla ilgili benim de bir anım var. Bir hasta geldi, işte ishali vardı. Amca dedim, işte kaç kere tuvalete gidiyorsun? Doktor değil misin? Onu da sen bileceksin <laughs> dedi yani. Amca kusura bakma, medyum değilim yani, ne kadar <laughs> tuvalete gittiğini, ne kadar yani şey yaptığını bilemeyeceğim yani. Çok üzgünüm sana bu şeyi veremediğim için. Çıkıkçı buraya gönderdi. Röntgen çekilecekmiş diye bir hasta geldi. Daha fazla bir şey söylemek istemem. Arkadaşlar bu çok acı bir tweet. Bunu ben yaşadım Ağrı'dayken. Hem de 3-4 kere yaşadım. Ulan röntgene geliyor millet. Yorum atmadan gidiyorlar. Ya dedim niye geliyorsun falan. Ya hocam çıkıkçı istiyor falan. Neyse, herkese saygımız var. Konuşmayayım yani, konuşunca sıkıntı oluyor sonra. Bugün ilk defa bir hasta bana hemşire hanım demedi. Doktor bey dedi. Hedefe emin adımlarla gidiyorum. Bir gün doktor hanım da olacağım. <laughs> Bunu bizim zorunlu hizmette arkadaşlar yaşadı. Doktor kız arkadaşlarım vardı işte. Onlara bir amca şey demişti. Hemşire bey ne yapıyorsunuz falan diye. Yani <laughs> maalesef Türkiye'de olan şeyler. Türkiye'de olan şeyler. Yani böyle komik tweet bulmaya çalışıyorum. Bizim psikiyatri servisinde kendini portakal suyu sanan bir hasta dökülmemek için hiç yatmıyormuş ya. Dünyanın en sevimli delirmesi bu olabilir. <laughs> Şöyle diyeyim. Psikiyatri servisi hem acının dramanın olduğu hem aynı zamanda işte kara komik mizahın olduğu bir yer. Psikiyatri servisinde çalışmıştım Cerrahpaşa'dayken. Orada da yani komik anılar biriktirmiştik diyebiliriz. Çok acı, acı bir tweet geliyor. Kadın hasta bağıra çağıra acili birbirine kattı. Acil hiçbir şey yokmuş bu arada. Uygun tedaviyle rahatladıktan sonra konuştuk. Almanya'da yaşıyormuş. Orada bu yaygarayı yapabilir miydin dedim. Hayır dedi. Burada niye yapıyorsun dedim. Memleketin nimetlerinden faydalanıyorum dedi. Bu başıma geldi. Ama yurt dışında yaşayan her insana da bok atmak istemiyorum. Bu başıma en az 3-4 kere geldi. Bunu yapmayın.
Hasta bir serum taksaydınız, DR bel ağrısı, serum ne alaka? Hasta ekşi sözlük, ekşi başlık, serum takmayıp hastayı ölüme terk eden doktor. Böyle tipler o kadar türedi ki sosyal medyanın gücünü olumsuz anlamda kullanan insanlar ortaya çıktı ki Ekşi Sözlük'teki bazı entry'lere inanamıyorum. Ekşi Sözlük'ü çok severek takip eden biriyim ama bazı entry'ler özellikle doktora hakaret içeren, yani doktorla ilgili kötü entry'ler görmeye dayanamıyorum. Çünkü bir meslek grubu arkadaşlar. Yani ben bugün yarın öbür gün doktorluğu bıraktığımda da aynı şekilde geçerli. Yani Hipokrat zamanından beri doktorlar var ve olmaya da devam edecekler. Yani bir mesleğe bok atamazsınız, kusura bakmayın. Bir diğer tweet. Adam bebeğini acile götürüp 1 lira yuttu demiş. Doktor boğazından 2 tane 50 kuruş çıkarmış. Niye toplam bakiye veriyorsun? Ak bilme bu. Tabii küfür de var, sansürleyelim orayı. <laughs> Ya bu yutma olayları benim doğuda çok başıma geliyordu. Yani ne kadar yuttu? Bazen hastaya soruyu çok net sormak lazım. Kaç tane, kaç kuruş, ne şekilde diye sormak lazım olmuyor. Doktora gittim, böyle bir sıkıntım var diye anlatıyorum. Benden beklentiniz nedir diyor. Tabii ki iyi bir eş ve iyi bir baba olman canım. Şimdi arkadaşlar şunun da üstünde durmak istiyorum. Hastaya soru nasıl sorulur? Ya bunun birçok çeşidi var. Nasıl sorulmalı sizce? Bunun aşağıda cevabını bekliyorum sizden. Önce ben hastaya merhabalar, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Şikayetiniz nedir diye başlıyorum. Çünkü gelen her hasta hasta değil. Yani rapor yazdırmak için gelen hastalar da oluyor. O yüzden net oluyorum. Arkadaşıma diyetisyeni bir diyet vermiş. Kız diyor ki lan bu diyet yemekten önce mi sonra mı? Doktor hanım bu ne? <laughs> Abi bu muhabbetler çok var. Yani tabii hakikaten yani diyet, kilo vermek için insanın kalori açığı yaratması lazım. Bu kalori açığı da kolay olmuyor aslında bazen. Ya bu olay oluyor zaten. Şimdi devam edeceğiz. Bu arada arka planda Yunan şeyi görüyorsunuz. Sizin için alın bak bunu. O saat önceden vardı.
Üstünde Harry Potter baskılı sweatshirt olan bir 9 yaşında bir çocuk geldi. Boğazı ağrıyormuş. Ağzına bakmak için kaynağı açarken Lumos dedim. Muayenesi rahat oldu. Zira ağzı bir karış açılmıştı şaşkınlıktan. Ya ben de hastalara, çocuklara özellikle bir yerden girmeye giriyorum. Mesela Fenerbahçe forması varsa Fenerbahçe'den bahsediyorum. Çünkü çocuk oraya gergin geliyor arkadaşlar, anladınız mı? Onu biraz o hastane havasından uzaklaştırmak gerektiği kanaatindeyim. Bu benim kendi kişisel yorumum. Harry Potter'la ilgili hatta Dobby dövmem var. Harry Potter seven bir çocuk gelirse ben Dobby'de dövmemi göstereceğim. Bacakta olduğu için gösteremiyorum şu an. Yanlış bir pozisyona girip kepslerimin ortada dolaşmasını istemem. Tıp okuyorum diyorum, teyze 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 göğsüm ağrıyor diyor. Hastanede bir muayene ol teyze diyorum. Ne biçim okuyorsun diyor. Ne yapayım teyze, okuduğumla inandırmak için gözümle röntgen mi çekeyim? <laughs> Ya bakın arkadaşlar, böyle bir durum var. Tıpta en önemli şey hastayla hekimin karşı karşıya gelmesidir. Hastanın hekime bakmasıdır. Bazen yani gözlerle inspeksiyon dediğimiz olayla çok şey çözersin. Uzaktan hasta muayenesi mi olur arkadaş ya? Bu nedir yani bu? Beni de çok arıyorlar ya, göğsümde ağrı varsa bir EKG <laughs> göreceğiz abi ben. Nereden bileyim yani akut miyokard enfarktüs, yani kalp krizi mi geçiriyorsun? Yani bunu bilemem yani, bu kadar şeyim yok. Bir soru daha gelmiş. Bir soru diyorum, bir tweet daha var. Kuzenim acilde asistan, dedenin biri gelmiş. Balgam çıkartıyormuş sıklıkla. Balgam ne renk amca diye sormuş. Dedenin verdiği muazzam cevap sarışın. <laughs> Ya ben bu mesleği yapıyorsam bu canım amcalarım, canım nenelerim için yapıyorum. Gerçekten onlar olmasa, bir de çocuklar olmasa bu mesleğin tadı tuzu yok arkadaşlar. En saygılı hasta grupları da onlar. Gelirler, kapıyı çalarlar, oturabiliyor muyum? Ya bu kadar ya, böyle bir adab-ı muaşeret, böyle bir ya ben utanıyorum bazen. Hani oturabilir miyim diyor 65 yaşındaki amca. Ya senin gözünü canını yediğim, sen otur tabii, sen oturmayacaksın da kim oturacak? Ben kalkayım gerekirse ya. Sen nasıl bir kralsın yani? Sürekli serum taktırmaya gelen hastam düğününe çağırmış. Nereden takı gelse iyidir diye düşünmüş sanırım. Ben ne takacağımı biliyorum sana. <laughs> Ya şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben acil asistanıyken, mecburi hizmetteyken çok böyle bağımlısı olan, serum bağımlısı olan hasta vardı. Şimdi bu tweet'in doğruluğunu kalp atarım yani.
Bir tane arkadaş atmış. Kabızlık artı ishal şikayetiyle Dufalak yazmış. Dufalak'ı biz kabızlıkta kullanıyoruz. Nöbetin ilerleyen saatlerinde tıpta çığır açan <laughs> kabızlık artı ishal olabilir hocam. Hiçbir şey tıpta mümkün değildir. Hasta aç gelmiş. Hadi git bir meyve suyu iç dedim. Neli diyor. Bilmem, ben şeftali <laughs> severim ama sen vişne diyorsun. Arkadaşlar yani bu serinin ikincisini gelmesini istiyorsanız mutlaka like atın, abone olun. Bunları demeyeceğim. <laughs> Canım isterse çekerim. <laughs> Kusura bakmayın. Ama ben hekimlerimizi seviyorum. Onun için YouTube'dayım. YouTube'da da kaldığım kısa sürede inceledim hekim kanallarını. Gerçekten çok farklı, çok yararlı içerikler olan kanallar gördüm. Hatta benimle ders çalışan, 10 saat ders çalıştırıyor size. Ama ben 10 saat bilmiyorum yani. Ben sürekli çalışmadığım için bilmiyorum gerçekten. Yani bu kadar çalışmak mümkün mü ama çok sizi motive edecek şeyler var. Ben onların yanında biraz daha böyle sosyal içerikler üretmeye çalışıyorum. Yani tabii şu an durumlar biraz komik tweet okuyoruz, Hekimoğlu okuyoruz, yok Mucize Doktor izliyoruz ama gün gelecek Afrika'nın ortasına gideceğiz ve steteskopumuzla oradaki çöllerin sesini dinleyeceğiz. O gün de gelecek. Motorlarımızı süreceğiz yani maviliği arkadaşlar. Ben artık şuna karar verdim. Her videonun sonunda bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Şu anda karar verdim. Bugün size önereceğim kitap Ben Kirke. Ben Kirke mitoloji sevdalılarının mutlaka okuması gereken Madeline Miller'in ölümsüz eseri. Eser Ben Kirke, yani bir titan olan Ben Kirke'nin anılarını anlatıyor. Bu arada Yunan mitolojisine ilginiz varsa harika şeyler göreceksiniz. Prometheus'tan birçok yere kadar müthiş şeyler göreceksiniz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.